Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam seyyidena evveline vel ahirine ya Nebiyallah. Canlar, bizleri bu hafta yine gönüllerde ve görüntülerde buluşturan Allah Azze ve Celle sonsuz hamdü senalar olsun. Bu halimize şükrediyoruz ki ayet-i kerime diyor ya, şükredin nimetimi artırayım. Biz şükrediyoruz ki Allah nimetini yine üzerimizde artırsın ve tekrardan bir araya gelebilelim. Artık böyle yüz yüze derslerimizi anlatalım. Böyle kardeşlerimizin gözlerinin içine bakarak derslerimizi anlatalım inşallah. Allah Azze ve Celle sonsuz hamdü senalar olsun. Bize böylesi bir nimeti verdiği için, bunu da elimizden almadığı için şükürler olsun. Dostlarım, peygamberler ile olan yürüyüşümüz devam etmekte. Geçen hafta ipucu vermiştik. Bu hafta anlatacağımız peygamber ile alakalı isminin anlamının su ve yeşillik olduğunu söylemiştik. Dostlarım, Musa aleyhisselam'ın hayatını inşallah Rahman anlatacağız. O yüce peygamber, ulul azım olan peygamber, öyle muazzam bir hayatı var ki Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede, Kur'an-ı Kerim'de en çok kendisinden bahsetmekte. Kendisinden en çok bahsedilen peygamberdir Musa aleyhisselam. Yani öyle bir yaşantı var ki, öyle bir ömür sürüyor ki Musa aleyhisselam, hepimiz içinde, o yaşantının içerisinde kendimize nasihatler çıkaracağız. Yani peygamberlik vazifesini çok zor şartlar altında yapıyor. Çok zor şartlar altında. Çünkü zalim, şeddat bir firavun var Musa aleyhisselamın döneminde. O şöyle bir köşede dursun. Bir de inanmakta çok zorluk çeken bir ümmet var. Musa aleyhisselamın ümmeti çokça anlatılır ayet-i kerimede. Çünkü gerçekten inanmakta çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. İşte biz o şifreleri çözeceğiz. Musa aleyhisselam ayet-i kerimede çok uzun anlatılır. İnşallah biz de uzun anlatacağız. Belki 15-20 hafta sürecek. O ümmetin, azgın ümmetinin içerisinde, o yaşantılarının içerisindeki şifreleri bir bir çıkarıp hayatımıza yerleştireceğiz. Çünkü dostlarım, bizim peygamberimiz hala 40 yaşında ve halen ümmetinin başındadır inşallahu rahman. Yani Efendimiz ebedi hayata göç etti ama ruhaniyeti hala aramızda. Bizim yaptığımız hareketler, yaptığımız işler ya Efendimiz'i mutlu ediyordur ya da Efendimiz'i çok üzüyordur. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ın hayatını uzun uzadıya anlatmasının sebebi o günkü zor şartları mı anlatıyordu? Yani Efendimizin peygamberliğini ilk ilan ettiği, Allah'a nasıl iman edilmesi gerektiğini anlattığı yılları mı kapsıyor? Elbette ki değil. Yani Kur'an'ın hükmü mü kalktı? Haşa. Elbette ki bizlere de nasihatler vardır.
Bizler bir Müslüman olan anne babadan dünyaya geldik. Belki o yüzden iman ediyoruzdur. Yani hani derler ya, ananın dini üzere, annesinin dini üzere, babasının dini üzere. Tamam dostlarım, bizler Müslüman olarak yeryüzüne geliriz. Bütün doğan çocuklar Müslüman olarak doğar. Ailenin Müslüman olması kişinin Müslüman olarak hayatına devam etmesini sağlar. Acaba bizler hayatımızın içerisinde, yaşayışımızın içerisinde İslam'a aykırı neler yapıyoruz? Acaba Musa Aleyhisselam'ın ümmetinin Musa Aleyhisselam'ı üzecek hareketlerde bulunması bize neleri gösterecek? Bizler de o hareketlere benzer işler yapıyor muyuz? Bunları hepsini göreceğiz inşallah Rahman. O hayatlarının içerisindeki şifreleri tek tek alıp kendi hayatımızla kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. Belki bizler de Efendimiz'i üzüyoruz. Belki yaptığımız işler Efendimiz'i üzüyordur. Hepsini inşallah göreceğiz. Haydi Bismillah. Dostlarım, Yusuf Aleyhisselam vefat etmesine yakın. Yusuf Aleyhisselam'la ilgili son dersimize bakın. Orada göreceksiniz. Son dakikalarında veriyoruz. Yusuf Aleyhisselam vefat edeceği zaman kardeşlerini ve evlatlarını, yani İsrail oğullarını topladı ve kendilerine bir vasiyette bulundu. Ben dedi vefat edeceğim zaman beni Nil Nehri'nin yakınına gömün. Ve sizler de Mısır'ı terk edin. Çünkü öyle bir zalim kral gelecek ki İsrail oğullarını kırıp geçirecek. Ta ki İmran'ın oğlu Musa gelinceye dek. Musa Aleyhisselam bazı özelliklerini de anlattı ve dedi ki o kutlu peygamber gelince muhakkak ona deyin ki Mısır'ı terk edince benim naaşımı da alıp götürsün. Ve dostlarım, artık Yusuf Aleyhisselam vefat ettikten sonra onun dönemindeki Firavun da vefat ettikten sonra gelen Firavun Yusuf Aleyhisselam'ın dinini kabul etmiyor. Ve yaklaşık 3-4 tane Firavun değişiyor. Bunların hiçbiri de İslam'ı kabul etmiyor. Yani bir 300-400 yıl gibi bir zaman aradan geçiyor. Tabi İsrail oğulları da bu süre içerisinde asimile oluyor. Kısmen putlara tapanlar da var. Bu süre içerisinde onlar da asimile oluyorlar. Ta ki 1. Ramses, yani son Firavun tahta çıkıncaya dek artık İsrail oğullarının kahrolduğu günler başlamış olacak. 1. Ramses tahta çıktığı zaman İsrail oğulları Mısır'da dostlarım ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmeye başlıyorlar. Halbuki onlar, hatırlayın Yusuf Aleyhisselam'ın hayatından, deflerle karşılanmışlardı. Ordularla karşılanmışlardı. Bir devlet politikası içerisinde karşılanmışlardı. Yusuf Aleyhisselam'ın dönemindeki Firavun bunu bir tören haline getirmişti. Ama artık o aradaki zaman dilimi gelen Firavunların İslam'ı kabul etmemesiyle beraber İsrailoğulları Mısır'da ikinci sınıf vatandaş durumuna düşmüşlerdi. Ve 1. Ramses dediğimiz tarih kitaplarında öyle geçer. 1. Ramses diye geçer. Son Firavun tahta geldiği zaman artık İsrailoğullarını iyiden iyiye zulüm altına almaya başlamışlardı. Yani bütün lağım işlerini onlara yaptırırlardı. Çiftçilik işlerini onlara yaptırırlardı. İnşaat işlerini onlara yaptırırlardı. Ne kadar ağır ve eziyetli iş varsa onlara yaptırırlardı. Onlar memur olamazlardı. Devlet dairelerinde çalışamazlardı. Mısır'ın yerli halkı, yani Kıptiler dediğimiz halkın her zaman onlardan önceliği vardı. Ve böylelikle dostlarım artık İsrailoğulları tamamen zulüm altına girmeye başlamışlardı. Ta ki artık o zulmün zirve yapacağı gün gelene kadar. Çünkü Hz. Mevlana buyuruyor ki güneş gecenin en zifiri olduğu anda doğar. Zulüm tam zirve yapacak ki o güneş çıksın. O güneş doğsun. Firavun dostlarım, yani 1. Ramses, son Firavun bir rüya görür bir gece. Ama öyle bir rüya ki onu yatağından fırlatır. Hemen o Mısır'ın kahinlerini, sihirbazlarını, büyücülerini huzuruna çağırır ve rüyasını anlatır. Ben der bir rüya gördüm. Rüyamda Beytül Makdis'ten, yani Kudüs'ümüzden. Rabbim Kudüs'ümüzü Yahudilerin o çizmelerinin altından kurtarsın. Beytül Makdis'ten bir ateş çıktığını gördüm. İsrailoğullarının evinin önünden geçti, hiçbir zarar vermedi. Kıptilerin evinin önüne gelince her tarafı yakıp kül etti. Şimdi o zamanki kahinler, o büyücüler, sihirbazlar da dostlarım biliyorlardı. Bilgileri vardı. Peygamberler silsilesini çok iyi biliyorlardı. Yusuf Aleyhisselam'ın bıraktığı vasiyetten de haberleri vardı. Her ne kadar kısmen unutulmuş olsa da bilgiler gelmişti. Bir de Allah Azze ve Celle peygamberlere vahyettiği gibi şeytan da, iblisler de gökten aldıkları bazı bilgileri getirip vahyederlerdi o büyücülere, sihirbazlara. Onlar kendilerince bir bilgi sahibiydiler. O rüyayı yorumladılar ve dediler ki ey Firavun, şu İsrailoğullarından biri doğacak ve senin tahtını kökünden sarsacak. Seni tahtından al aşağı edecek. Bunu duyan Firavun çıldırdı dostlarım. Hemen dedi İsrailoğullarının hepsini katledin. O bunu deyince vezirleri hemen durun dediler. Firavun'un bu kararını engellediler. Ama İsrailoğullarına acıdıklarından dolayı değil. Dediler ki ey Firavun, sen bu İsrailoğullarını katledersen, bunların hepsini öldürürsen bizim bu pis işlerimizi kim yapacak?
Yani merhamet yok işin içerisinde dostlarım. Tamamen o pis işleri yapacak köleler, Mısır'da zaten kölelik çok zirveydi. Yusuf Aleyhisselam geldi, ne yaptı? O kölelik sistemini alaşağı etti. Şimdi o kölelerin yerine artık İsrail oğulları gelmişti. Firavun peki ne yapalım dedi. Onların dedi yeni doğan çocuklarını öldürelim. Zaten bu rüyada gelecekten bir işaret verilmekte. Yani gelecekte bir çocuk doğacak ve tahtınıza zarar verecek. Henüz dünyaya gelmediğine göre İsrail oğullarının yeni doğacak erkek çocuklarını öldürürsek hem onların gücünü zayıflatmış oluruz. Çünkü İsrail oğulları nüfus olarak çoktu. Hem onların gücünü zayıflatmış oluruz hem de o doğacak çocuğu da öldürmüş oluruz. Firavun bu fikri çok beğendi. Hemen dedi o zaman İsrail oğullarının kadınlarının listesini yapın. Bundan sonra dedi onların nüfusunu kontrol edin. Hangisi gebe, ne zaman doğuracak bu bilgilerin tamamını bulun. Ve öyle bir sistem kurdular ki dostlarım, İsrail oğullarının kadınları ne zaman evlenecek, ne zaman gebe kalacak hepsi biliniyordu. Her yıl doğan erkek çocukları öldürülürdü. Allah böylesi bir acı hiçbir anneye yaşatmasın. 9 ay karnında taşıyacak, o öyle bir sancılı dönem geçirecek. Bir çocuğun sancısı dostlarım, bir insanın bütün kemiklerinin kırılmasıyla eşdeğerdir. Bir sancı. Bir anne kaç tane sancı çekiyor? Bir de çocuğu doğduktan sonra da birileri tarafından katledilecek. Böylesi bir zulüm gördü İsrailoğulları. Onların çektiği zulmü iyi anlatalım ki ileride görecekleri o nimetin karşısında nasıl şükürsüzlük ettiklerini de görelim. Allah Azze ve Celle onlara lanet getirmesinin sebebi elbette ki budur. Onların pek azı iman eder diyor Allah. Pek azı iman eder. Çünkü nankör bir kavim. Öyle nankör bir kavim ki peygamberlerini öyle sıkıntıda bırakacaklar ki dostlarım. O yüzden bu zulüm gördükleri dönemi çok iyi anlatacağız. Harfi harfini anlatacağız. Nimete kavuştuklarında ise yaptığı şükürsüzlüğü iyi görebilelim diye. Ve her yıl doğan çocukları öldürüldü ta ki Kıptileri, yani o Mısır halkını bir endişe tuttu. Dediler ki, yahu dediler bu çocuklar öldürülüyor ama şimdi bu yaşlılar da vefat edecek. Sonra dediler bizim bu pis işlerimizi kim görecek? Onlar bu fikri düşününce Allah Azze ve Celle de bütün yaşları, yani o İsrailoğullarının ihtiyarlarının içinde öyle bir ölüm saldı ki dostlarım, normalin dışında hemen hemen yaşların tamamı vefat etti.
Ve o Kıptiler, Mısır halkı endişeleri zirve yaptı. Artık o Firavun'un vezirlerini topladılar ve dediler ki bu iş bu hal ile devam ederse şüphesiz ki bu işler hepsi bizim boynumuza kalacak. Bu işleri biz yapmak zorunda kalacağız. Bu iş Firavun'a aktarıldı. Fikir olarak da Firavun'a şu söylendi. O zaman dediler bir yıl erkek çocuklar öldürülsün, bir yıl öldürülmesin. Hem İsrailoğullarının nüfusu kontrol altında tutulur, hem de o doğacak çocuk öldürdüğümüz yıla denk gelirse temelli kurtulmuş oluruz. Onlar istedikleri kadar hesap yapsınlar. Hesap yapanların en yücesi Allah Azze ve Celle'dir. Tuzak kuranların en hayırlısı Allah Azze ve Celle'dir. Onlar istedikleri kadar tuzak kursunlar. Allah Azze ve Celle o yüce zatı Firavun'un yatağında büyütecek. Ve dostlarım, bir yıl İsrailoğullarının doğan erkek çocuklarını öldürdüler, bir yıl öldürmediler. Bu iş epey böyle devam etti. Sonra işte İmran'ın oğlu Harun aleyhisselam, o da peygamber olacak, yeryüzüne geldi. O dünyaya geldiği yıl çocuklar öldürülmüyordu. İkinci yıl ise Musa aleyhisselam dünyaya geldi. Musa aleyhisselam dünyaya gelmezden evvel annesi gebe olduğunu fark edince hemen karnını bağladı. Kimse gebeliğini fark etmesin diye. Çocuğum dedi erkek olursa ben ne ederim? Çünkü öyle zulümler yapıyorlardı ki anneleri dostlarım kamışların üzerine oturtuyorlardı. Onlar düşük yapsın diye. Artık gözlerini öyle bir kan bürümüştü ki öldürülmesi gereken erkek çocukların öldürülmesi gereken yılda birçok kız çocuğunu da öldürüyorlardı. Ve Musa Aleyhisselam'ın annesi karnını bağladı. Kimse onun hamile olduğunu epey bir süre fark etmedi. Ta ki karnı tam şişince artık gebelik ortaya çıkacağı zaman da şehrin içinden uzaklaştı. Ve Musa Aleyhisselam'ı doğurunca yüreğini öyle bir endişe kapladı ki ben dedi eyvah nasıl ederim şimdi? Çocuğum erkek, şehre gitmem lazım, gidersem öldürürler. Öyle bir hüzün yüreğini kapladı ki Allah Azze ve Celle kendisine vahyetti. Ama tabi peygamberlere gelen vahiy gibi değil, ilham gibi bir vahiy. Çocuğunu emzir, onun hakkında kaygıya ve korkuya düşersen onu Nil nehrine bırak. Biz onu tekrar sana döndüreceğiz ve onu peygamberlerden yapacağız diye Musa Aleyhisselam'ın annesine, o acılı anneye, o yüreği buruk anneye ilham etti. Ve Musa Aleyhisselam'ın annesi yüreği teskin bir şekilde, yüreği huzur bulmuş bir şekilde Musa Aleyhisselam'ı emzirmeye başladı.
Ta ki dostlarım askerler o bölgeye bir arama için aileleri tekrar bir denetlemeye çıkıncaya kadar bu böyle devam etti. En nihayetinde askerler gelince Musa Aleyhisselam'ın annesi bir tabut, bir sanduka yaptırdı. Musa Aleyhisselam suyun içinde, anne yüreği işte. Allah Azze ve Celle onun koruyucusu benim diyor. Ama anne yüreği dostlarım. Öyle bir sanduka yaptırdı ki hem su girmesin içine, Musa Aleyhisselam zarar görmesin diye Musa Aleyhisselam'ı sandukanın içine koydu ve Allah'ın emrettiği gibi onu Nil nehrine saldı. Tabi yine yüreği rahat etmeyecek. Allah Azze ve Celle koruyucusu benim diyor. Ama anne yüreği. Musa Aleyhisselam'ın kız kardeşi Gülsüm annemize de ey Gülsüm, kardeşini takip et. Gittiği yeri bilelim diye de peşinden salacak. Gülsüm annemiz Nil Nehri'nin etrafından sandığı, o tabutu, yani Musa Aleyhisselam'ın içinde olduğu o sandığı seyretmeye başladı ve en nihayet o sandık Firavun'un sarayının olduğu yeşillik, çalılık bir alana girdi. O esnada da Asiye annemizin, yani Firavun'un eşi olan Asiye annemiz, ki o da Yusuf Aleyhisselam'a iman eden Firavun'un torunlarından bir hanımefendi. Yani iman genlerinde var. Ve inşallah cennette de Efendimizin eşi olacak Asiye annemizden bahsediyoruz. O yüce zattan bahsediyoruz. İlerleyen derslerde kendisinden daha çok bahsedeceğiz. Onun da hizmetkarları o nehrin içinde yıkanıyorlardı. Tabutu görünce içinde mücevherler olduğunu zannettiler. Açtılar, bir de baktılar ki bir erkek çocuğu. Hemen alıp Asiye Hanım'ın yanına götürdüler. Asiye annemiz Musa Aleyhisselam'ı görünce yüreğinde öyle bir coşkunluk, öyle bir lezzet belirdi ki onu hemen bağrına bastı. Ve dedi benim bu çocuğu evlat edinmem lazım. Tabi evlat edinecek de Firavun gibi bir güç var karşısında. Firavun bunu kabul eder mi? Asiye annemiz Firavun'a durumu iletince Firavun hemen çocuğun öldürülmesini istedi. Hemen dedi onu öldürün. Asiye annemiz bütün yetkisini, bütün gücünü, bütün nazını kullanarak Firavun'dan rica etti. Adeta yalvardı diyebiliriz. Allah onun boynunu kırsın. Öyle bir zalimdi ki kırdı da. Allah onu öyle bir rüsva etti ki dostlarım. Öyle bir rüsva etti ki göreceğiz. Çok neşeli bir hayat hikayesi. Musa Aleyhisselam'ın hayatı öyle ibretlik dolu hikayelerle dolu ki Firavun artık ikna oldu. Asiye annemiz ona dedi ki biz bu çocuğu büyütelim. Bu çocuk bizim sarayımızda büyüyecek. Senin ahlakın üzere büyüyecek. Ey Firavun dedi. Bu bize göz aydınlığı olur. O zalim Firavun ise orada bu senin göz aydınlığın olur ey Asiye. Benim göz aydınlığım olmaz. Niçin benim göz aydınlığım olsun ki?
Bazı müfessirler, bazı alimler dediler ki eğer Firavun orada susup kalsaydı veyahut da evet bu bize göz aydınlığı olur deseydi belki Allah Azze ve Celle ona imanı nasip edecekti. Çünkü Firavun dostlarım artık azgınlıkta zirve bir hale gelmişti. Hiçbir Firavun bu birinci Ramses dediğimiz Firavun kadar zalimlik yapmamıştı yeryüzünde. Öyle bir zalimdi ki artık insanları putlardan tapmaya da alıkoydu. Ben dedi sizin en büyük ilahınızım. Bana tapacaksınız. Allah Azze ve Celle de onun bu küfürüne karşılık ona öyle bir nimet vermişti ki çok güçlü bir vücuda sahipti. Tek bir gün başı bile ağrımadı. Tek bir gün başı bile ağrımadı. Dişleri öyle bir sıktı ki bir gün yemek yerken dişinin arasına bir şey girip kendisini rahatsız etmedi. Öyle bir at vermişti ki Allah kendisine, o bir yerden inecek olsa atının ön ayakları uzardı da o sarsılmazdı. Atın üzerine sarsılmazdı. Allah böylesi nimet vermişti kendisine. Küfrü daha da azsın diye. Azgınlıkta, o yaptığı sapkınlıkta Allah'a şirk koşmasına öyle bir hale gelmişti ki Allah Azze ve Celle de azgınlığı daha beter olsun, başını yesin diye kendisine çokça nimetler vermişti. Ve en nihayetinde dostlarım artık Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında büyümeye başlamıştı. Bunun içerisinde bunu herkes farklı yorumlayabilir dostlarım. En doğrusunu Allah bilir ama Allah zalimlere ve müşriklere adeta bir tehdit yağdırıyordu. Ben sizin tahtınızı sarsacak peygamberimi sizin yatağınızda büyütürüm de siz hiçbir şekilde buna mani olamazsınız diyordu. Aynı zamanda müminlere de cesur olmaları için, Allah'a olan imanlarının şaha kalkması için adeta bir örnek gösteriyordu. Ve artık Musa Aleyhisselam Firavun'un yatağında büyüyecek, sofrasından yiyecek. Dostlarım, Allah ölüden diri, diriden de ölüyü çıkarır. Azer bir put ustasıydı. İbrahim Aleyhisselam onun sulbünden gelme peygamber oldu. Yani Allah'a meydan okuyan, Allah'a karşı duran isterse yeryüzünde filozof olsun, ahmaktan başka bir şey değildir. Ebu Cehil filozoftu. Mekke'nin en büyük alimlerinden biriydi. Yani o dönemde kitap okumak, yazı yazabilmek bunlar çok böyle büyük işlerdi dostlarım. Ebu Cehil o dönemin filozofuyken şimdi cehaletin babası Ebu Cehil diye kendisini zikrediyoruz.
Yani Allah'a karşı gelen kişi isterse filozof olsun, ahmaktan başkası değildir. İşte Firavun da o ahmaklar grubunun içerisinde olan biriydi. Allah'a öyle bir meydan okudu ki ilahlığını ilan etti ve Musa aleyhisselam onun tahtını sarsmak için artık onun sofrasından yiyecek, artık onun yatağında büyüyecekti. Ve günden güne gelişen Musa aleyhisselam artık biraz daha gelişmiş, 8-9 aylık belki de bir yaşına gelmiş. Asiye annemiz onunla huzur bulmuş, yüreği mutluluk içerisinde. Bir gün Firavun Musa aleyhisselam o yeşillikte oynarken Asiye annemiz de onu seyrederken oradan geçti. Asiye annemiz de belki o zalimin gönlü biraz yumuşar diye ey Firavun dedi, bak göz aydınlığımız ne de tatlı olmuş. Biraz kucağına al. <laughs> Yani öyle biraz da annemiz diretince Firavun da onu kucağına aldı. Kucağına alır almaz hemen Musa aleyhisselam sakalına yapıştı. Öyle bir çekti ki sakalını, o mendebur hiç acı görmemiş dostlarım. Dedi ki ya dişleri o kadar sık ki yemek yerken ya bir gün bile arasına böyle bir şey girip de kendisini rahatsız etmemiş. Tek bir gün başı ağrımamış. Musa aleyhisselam bir de çok güçlü bir peygamber. İleride göreceksiniz bir tokatla adam öldürecek. Hatta bundan dolayı da mahcubiyet duyacak Allah Azze ve Celle. Bunların hepsini anlatacağız inşallah. O Firavun'un sakalını tutup öyle bir çekti ki Firavun ah etti böyle. Canı yandı. Ve hemen Musa Aleyhisselam böyle yere fırlattı. Dedi ki benim tahtımı sarsacak çocuk budur. Hemen öldürün bunu. Asiye annemiz kendini hemen siper etti. Bu çocuktur dedi, yaptığını bilmez dedi. Ama Firavun dostlarım bir telaş kapladı ki kendisini. Allah'a düşmanlık edenden daha korkaklığı yoktur yeryüzünde. Her zaman onların yüreği korku içerisinde çırpınacaktır. Ama Firavun o korkunun verdiği, o endişenin verdiği panikle hemen vezirlerini topladı. Çabuk dedi bana vezirlerimi toplayın. O bu çocuktur. Asiye ne yaparsa yapsın ben dedi bu çocuğu öldüreceğim. Hemen Firavun'un vezirleri toplandı, bir araya geldiler. Firavun durumu anlatınca onlar da dediler ki biz bu çocuğu test edelim. Eğer bu çocuk bilinçli bir şekilde size zarar vermeye çalışmışsa o zaman aklı olgundur. O zaman onu öldürürüz. Eğer öyle değilse çocukluğun vermiş olduğu bir refleksten dolayı yapmışsa siz de yüceliğinizle onu bağışlarsınız. Çünkü bir tarafta da Asiye annemiz var. Firavun'un eşi. Asiye annemiz o zaman dedi benim zümrütlerim var, yakutlarım var ateş renginde. Dedi onu getirelim. Musa'nın önüne bırakalım, bir de ateş parçası getirelim.
Eğer Musa zümrütlerime elini atarsa biliriz ki akıllıdır. Eğer ateşe elini atarsa anlarız ki bu bir çocuktur, bir reflekstir. Yani o an elini atmıştır sakalınıza ve sakalınızdan canınızı acıtmıştır. Derken bir tabak dolusu zümrüt yakut getirdiler. Bir tabak dolusu da ateş koru getirdiler ve Musa Aleyhisselam'ın önüne bıraktılar. Dedik ya, hep anlatırız derslerde, peygamber bebekken de peygamberdir dostlarım. Musa Aleyhisselam tabi zümrüte doğru elini götürürken Cebrail Aleyhisselam geldi, elini tuttu ve hemen çevirdi. Yani <laughs> Musa Aleyhisselam elini yoksa zümrüte atacaktı. Hemen Cebrail Aleyhisselam elini tuttu ve ateşe doğru çevirdi. Musa Aleyhisselam da o ateşi aldı, ağzına attı. Tabi canı yandı, eli yandı, dili yandı. Hatta Musa Aleyhisselam'ın ondan dolayı dili peltek olacak. Bilirsiniz Musa Aleyhisselam'ın dili peltektir. İşte o ateşi ağzına atmasından dolayı dili peltek kalacak. Tabi Firavun o durumu görünce yüreğindeki o korku gitti. Tamam dedi, bu çocuktur. Artık ikna oldu. Allah o hareketi yaptırarak Musa Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam'ın elini çevirmesi Musa Aleyhisselam'ı korumasıydı tabii ki. Allah böylelikle Musa Aleyhisselam'ın ehemmiyetli olduğu yerde daha da ehemmiyetli kıldı. Tabi Asiye annemiz de Musa'sının eli yanmış, dili yanmış, hiç umrunda değildi. Yüreği yanıyordu ama daha büyük bir felaketten kurtulmuştu. Yoksa Firavun onu öldürecekti. Hemen Firavun'un huzurundan aldı ve götürdü Musa Aleyhisselam'ı. Hele bir bakalım haftaya Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında daha neler yapacak? Gün gün büyüdüğü sarayda Allah onu nasıl koruyacak? Nasıl onu muhafaza edecek? Çünkü Musa Aleyhisselam bu gibi hallerde çok bulunacak. Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ı nasıl koruyacak? Nasıl muhafaza edecek? Ve Musa Aleyhisselam daha nelerle karşılaşacak? Haftaya inşallah Rabbim yine nasip eder. Musa Aleyhisselam'ın hayatıyla beraber kaldığımız yolculuğumuza devam ederiz. Rabbim gecenizi, gecemizi mübarek eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Fatiha ma'as selavat.